10. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 52. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 52. İkinci sorunun cevabı. Na yazdığınız fonksiyonların kurallarını inceleyiniz ve x değişkeninin kuvvetlerinin çift sayı olduğuna dikkat ediniz. Bu yazdığınız fonksiyonlar birer çift fonksiyon belirtmektedir. Yukarıda verilen bilgilerden hareketle çift fonksiyon kavramının tanımını yapınız. Cevap: çift fonksiyon, f, r, r tanımlı bir fonksiyon olmak üzere x, r için f, x, f, x ise f fonksiyonuna çift fonksiyon denir. Üçüncü birinci soruya verdiğiniz değerlerden yararlanarak mutlak değerce aynı apsis, x değerleri için görüntüsü zıt işaretli olan fonksiyonlara ait grafiklerin hangileri olduğunu yazınız. Cevap: M ve G fonksiyonlarının grafikleri, mutlak değerce aynı apsis, x değerleri için görüntüsü biri diğerinin ters işaretli olan fonksiyonlara ait grafiklerdir. Üçüncü sorunun cevabı, na yazdığınız fonksiyonların kurallarını inceleyiniz ve x değişkeninin kuvvetlerinin tek sayı olduğuna dikkat ediniz. Bu yazdığınız fonksiyonlar birer tek fonksiyon belirtmektedir. Yukarıda verilen bilgilerden hareketle tek fonksiyon kavramının tanımını yapınız. Cevap: tek fonksiyon, f, r, r tanımlı bir fonksiyon olmak üzere x, r için f, x, f, x ise f fonksiyonuna tek fonksiyon denir. Yukarıda verdiğiniz cevapları ve fonksiyonların kurallarını tekrar inceleyiniz. Eğer bir fonksiyonun kuralında değişkenlerin kuvvetlerinin hepsi çift ya da hepsi tek değilse, bu fonksiyon ne çift fonksiyon ne de tek fonksiyondur. 2. Yönerge, aşağıdaki tabloda verilen fonksiyonların karşılarına tek fonksiyon, çift fonksiyon olup olmadıklarını yazınız. Cevap: 10. Sınıf Matematik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 52 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.